Evet, temel kavramlarla ilgili ünitemizden gelmesini beklediğimiz sonuncu sorumuz korelasyon konusundan arkadaşlar. Bir madde kökü veriliyor bize. Buna göre aşağıdakilerden hangisine verilen iki değişken arasında hesaplanacak korelasyonun negatif olması beklenir şeklinde soruluyor. Negatif korelasyon değişkenlerden biri artarken diğerinin değerinde azalma olduğunu gösterir. Düzenli ders çalışma, başarı düzeyi, gelir düzeyi, satın alma düzeyi, antrenman, performans, zeka, problem çözme gücü, gürültü ve dikkat değişkenleri arasındaki ilişki soruluyor. Şimdi korelasyon dediğimiz iki ya da daha fazla değişken arasındaki ilişkidir. Üç tür korelasyonumuz vardır. Negatif korelasyon, nötr korelasyon ve pozitif korelasyon şeklinde. Negatif korelasyon değişkenlerden biri artarken diğeri azalır. Yani bir ters orantının olduğu değişkenlerimiz arasındaki ilişkidir. Bir değişkenin düzeyini artırdığında diğer değişkenin düzeyi azalıyorsa aralarındaki ilişkiye negatif korelasyon derken, biri artıp azalırken diğeri değişmeyen değişkenler arasındaki ilişkiye, yani ilişkisizliğe nötr korelasyon deriz. Birlikte artıp birlikte azalan değişkenler arasındaki ilişkiye de pozitif korelasyon adını veririz. Korelasyon katsayımız eksi bir ile artı bir arasında değer alacaktır. Eğer ki eksi bir ile sıfır arasında değer alıyorsa bu negatif korelasyondur. sıfır değerini alıyorsa nötr korelasyondur. sıfır ile artı bir arasında değer alıyorsa pozitif korelasyondur. Şimdi sigara sağlık değişkenleri arasındaki ilişki hesaplanıyor. Eksi sıfır virgül otuz bulunuyor bakın. Bu ne demek oluyor? Demek ki aralarında negatif bir korelasyon var. Sigara içme oranı arttıkça sağlık oranı ne oluyor? Düşüyor. Negatif zayıf bir ilişki diyoruz. Niye? Sıfıra daha yakın. Bunun anlamını birazdan bahsedeceğiz. Sigara içme oranını artırdığında sağlık azalırken sigara içme oranını azalttığında sağlık artıyor, sağlık düzeyimiz. Para mutluluk değişkenleri arasında korelasyon katsayısı sıfır virgül seksen. Artı sıfır virgül seksen bulunduğuna göre pozitif güçlü bir korelasyondur. Yani birlikte artıp birlikte azalıyor. Para oranımız arttıkça mutluluk oranımız da artıyor. Paramız azaldıkça mutluluğumuz da azalıyor bakın. Para boy uzunluğu değişkenler arasındaki korelasyon katsayısı sıfır bulunuyor. Yani bu şu demek oluyor. Aralarında herhangi bir ilişki yok. Parayı artırdığınızda boy uzunluğunuz değişmiyor. Parayı azalttığınızda yine boy uzunluğunuz değişmiyor. Aralarında bir ilişkisizlik söz konusu. Esrar ve sağlık arasındaki ilişkiyi incelediğimizde bakın eksi sıfır nokta doksan çıkıyorsa çok güçlü bir ilişki var demektir. Yani burada esrar içtikçe sağlığımız çok hızlı bir şekilde düşüyor anlamına gelecektir. Şimdi burada hani burada direkt olarak soru olarak geleceğini zannetmiyorum ama hani şöyle bir yorumlama yapalım. Şimdi korelasyon katsayısı sıfırda ilişkisizliği gösteriyorsa sıfırdan uzaklaşması ilişkinin arttığını gösterecektir. Yani eksi ya da artı sadece ilişkinin yönünü gösterir bakın. Biz tabloda verdik. Artı bir ve eksi bir kabul etmeyin. Onlar zaten değişkenin kendisidir. Şimdi burada artı sıfır seksen, sıfır, eksi sıfır otuz ve eksi sıfır doksan ilişki katsayıları var.
Bunlar arasında en güçlü ilişkiyi hangisi gösteriyor diye sorulursa eksi sıfır virgül doksanda diğerlerine göre çok daha güçlü bir ilişkinin olduğunu söylüyoruz. Artı ve eksi sadece bize yönü bildirecek. Şimdi sorumuzu çözmek için gerekli olan bilgilerimize geçtiğimizde araba sayısı trafik yoğunluğu. E şimdi araba sayısı arttıkça trafik yoğunluğu da artar. O yüzden pozitif korelasyon vardır. Yorgunluk dikkat düzeyi. Yorgunluk arttıkça dikkat düzeyi düşer. Negatif korelasyon vardır. Grip salgını araç satımı. Yani insanlar grip oldu diye araç almaktan vazgeçmiyorlar. Aralarında herhangi bir ilişki yokmuş, nötr korelasyon. Ders çalışma hata oranı. Ders çalışma saatlerimizi artırdığımızda hata oranımızın düştüğünü görüyoruz. Negatif korelasyon. Ders çalışma oranımız arttığında ders notlarımızın da yükseldiğini görürüz. Pozitif bir korelasyon vardır aralarında. Ders çalışma göz rengi. Yani ben çok ders çalıştım diye göz rengim değişmiyor veya az çalıştığımda. O zaman aralarında ilişkisizlik vardır. Sigara ve zeka. Sigara içtikçe zeka seviyemiz değişiyor mu? Değişmiyor. O zaman nötr korelasyon. Sigara içme oranı arttıkça nefes darlığı artar. O zaman aralarındaki ilişki pozitif korelasyondur. Sigara ve sağlık, sigara içme oranı arttıkça sağlık oranı düşüyordur. Negatif korelasyon. Şimdi sorumuza geçersek, düzenli ders çalışma e, ve başarı düzeyi. E şimdi ders çalışma oranı arttıkça başarı düzeyi de ne olur? Artar. Demek ki aralarında pozitif korelasyon var. Soruda bizden ne istiyordu? Negatif olması, yani pozitif olması beklenmez şeklinde soruluyordu. Gelir düzeyi satın alma düzeyi. Gelir düzeyimiz arttıkça satın alma düzeyimiz de satın alma gücümüz de artacaktır. Antrenman performans. Antrenman yapma sayımızı ve süremizi artırdığımızda performansımız da artacaktır. Zeka problem çözme gücü. Zeka seviyesi yükseldikçe insanların problem çözme gücü de yaratıcılığı da yükselecektir. Ama gürültü ve dikkat diyorsa, ortamdaki gürültü arttıkça bizim dikkat seviyemiz düşecektir. Yani doğru cevabımız E seçeneğidir arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzda görüşmek